Kes.
Z kal, Z kal, Z kal.
Kes. Yat yere amına kodumun italı.
Yat yere yat, anana selam söyle yazacağım şimdi Mage'ye.
Hızır abi mi dedin yollayan emaneti?
Polat abi.
Senin abin de var ya. Nah bu kadar var. Lan alın bunu. Kaçmadan parçalayın gömün.
Neredeler lan? Kimi yiyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun lan sen? Benim yanımda bu ne cüret lan?
Yeter senin yaptığın be. Gözündeki gözlüklerden mi göremiyorsun? Bu herif sızma.
Aha. Çıkardım görüyorum. Sen nesin lan?
Ağa yapmayın. Sana ağa dedik. Büyük bildik. Bir bildiği vardır dedik. Emir almadan iş yapmaz dedik. Bizi aleme madara etmez dedik. Sen bizi kepaze ettin.